Kastamonu Vakıflar Bölge Müdürlüğü'nün ihalesini yapmış olduğu İbn Neccar Camii'nde güçlendirme ekibi olarak hizmet vermekteyiz. İbn Neccar Camii İstanbul'un fethinden yüz yıl önce yapılmış bir önemli bir cami. E, tabii bu yedi yüz yıllık bir eser e, birçok defa büyük depremler geçirmiş. Bu depremlerin vermiş olduğu hasarlar, e, kalıcı hasarlar var. E, bunların güçlendirilmesi için Bölge Koruma Kurulu'nun onaylı projesi doğrultusunda ve günümüzün teknolojisiyle birleştirilerek e, tekrardan camiye adeta e, çelik ağlarla içeriden dikiş yapılmakta. E, kubbe kasnağındaki mevcut çatlamaların e, dışarıdan müdahale yapılma yöntemiyle e, paslanmaz levhalarla güçlendirmeleri yapıldı. E, daha sonra içerisine, e, duvar içerisindeki boşluklara da enjeksiyon harcı diye e, bilinen o harçlarla çatlak onarımları tamamlanarak e, binanın önümüzdeki daha yüz yılda ayakta kalması için e, güçlendirmesi yapılmış oldu. Tabii bunun neticesinde e, içeride bu güçlendirmeden sonra devam edecek onarımlar var. Kalem işleri tamamlanacak. E, zemindeki ahşap döşemeler, e, kapı penceresi yapılarak inşallah en kısa zamanda ibadete açılacak. E, yapılan bu güçlendirme e, sistemi e, İtalyanların çok kullanmış olduğu e, bir yöntem. Biz de bunu e, yaklaşık yirmi yıldan beri Türkiye'de birçok camide, özellikle Simav depremindeki e, Ulu Cami ve Nasuha Camii'de uygulamalarını yaptık. Bursa'da Emir Sultan Camii hakeza. E, yapmış olduğumuz yöntem e, duvar içerisinde camiye zarar vermeden delinerek e, baştan başa e, Paslanmaz millerle güçlendirmesi sağlanıyor. E, kagir yapıların içerisinde bulunan duvar içerisindeki ahşap atıllar yıllar içerisinde çürüyor. Bunların yerine e, paslanmaz ve e, uzun yıllar dayanımı olan malzemelerle yenilemek gerekiyor. E, tabii malum deprem kuşağında bir bölgedeyiz, bir ülkedeyiz. E, her gün deprem oluyor. Bu depremlere yeni konutların nasıl ki hazırlanıyorsa eski eser binaların da bu depremlere hazırlıklı olarak e, hazırlanması gerekiyor. İnşallah bu yapmış olduğumuz çalışmalar e, depremde e, binalarımızı, eski eser, tarihi eser binalarımızın ayakta kalmasına inşallah vesile ve sebep olacak.
Bekle abi, bekle, dur. Bekle abi, dur abi.
Öbür tarafta yapalım istersen şeyi.
Yapalım. Ben drone da var.
Ben güneşe bakamıyorum da sıkıntı. <laughs>
Şu anda bakılmıyor. Evet.
Tabii ekonomik imkanlar biraz devleti zorluyor.